Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir plastik yoğurt kabı ve koli kartonuyla yapılabilecek çok güzel bir fikir göstereceğim sizlere. Bana gerekli olan kartonun oluklu kısmı. O yüzden üst tarafını soydum. Ama bu şekilde soyarsanız sizi fazlasıyla zorlayacaktır. O yüzden pratik bir yöntem göstereceğim sizlere. Ee, kartonun üzerine bu şekilde su püskürtüp ıslanmasını sağlarsanız çok daha rahat, e, soyabilirsiniz. Daha önce de kartonun oluklu kısmıyla bir organizer yapmıştım. O videom çok ilgi gördü. Bu videoyu da çok seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü, e, farklı bir kullanım alanı gösterdim. Aslında yoğurt kabını kalıp olarak kartonu da kenarlarına doku vermesi için kullandım. Kartonu kabın içerisine göre ayarladıktan sonra yuvarlak formunun bozulmaması için kağıt bantla sabitledim. Plastik kabın zemininin boyutuna göre ayarladım kartonu. Daha sonra alçının kolay çıkabilmesi için plastik kabın zeminini bebe yağıyla yağladım. Şimdi geldim karışım hazırlamaya. Kartonpiyer alçısı kullanıyorum her zamanki gibi. İçerisine azar azar su ilave ederek, e, pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırdım. Alçıyı göz kararı ayarlamıştım ama miktarı yeterli oldu. Akışkan bir kıvam hazırladım çünkü kartonpiyer alçısı çok çabuk donuyor. Daha sonra hazırladığım kalıbın içerisine döktüm. Ne kadar iyi karıştırsam da yine de içerisinde ufak ufak parçalar vardı ama herhangi bir sorun teşkil etmedi. Alçıyı hazırlarken kullandığım bu su kabının dış kısmını da bebe yağıyla yağladım. Ağırlık yapması için içerisine biraz daha su ekledim ve bu şekilde, e, hazırladığım kalıbın ortasına yerleştirdim. Tam iki saatte kalıptan çıkarabileceğim hale geldi. Ama o iki saat benim için çok zor geçti. Çünkü, e, inanılmaz merak içerisindeydim. Acaba nasıl olacak diye. Çünkü bu işin sonunda başarısız olmak da var. Su doldurduğum kabın içerisindeki suyu boşaltmıştım daha önce kuruduktan sonra. Yoğurt kabını da hafif bir şekilde esneterek çıkmasını sağladım. Bu kısmı özellikle, e, hiç kesmeden size göstermek istedim. Gördüğünüz yoğurt kabından, e, rahat bir şekilde ayrıldı yağladığım için. Kartonu da Çok kolay bir şekilde çıkardım ve, e, gerçekten istediğim o görüntünün birebir aynısını, hatta daha güzelini elde ettim. Sadece kartonun, e, ek kısmında içeri doğru bir çökme olmuş. Onun dışında herhangi bir problem yok. Her ne kadar kurumuş gibi görünse de alçı hala nemli. Bunu da dokundukça zaten anlayabiliyorsunuz. Sanırım kartonun kolay bir şekilde ayrılmasının sebebi de hafif nemli olması. Eğer tamamen kurusaydı karton alçıya yapışabilirdi. Bu da size bir püf noktası olarak burada dursun. Hayal ettiğim o görüntünün birebir aynısını gerçekleştirdiğim için, e, burada bir sevinç gösterisi yapmaktan <laughs> kendimi alamadım. Alçı kuruduktan sonra zımparalayarak düzeltmeler yaptım. Çok da düzgün pürüzsüz olmasının bir önemi yoktu benim için. Zaten istediğim o taş görüntüsünü, e, verebildim. Zımparayla düzeltirken de hafif bir nemlilik vardı üzerinde. O yüzden, e, düzeltmem çok daha kolay oldu. Olukların arasına yapışan minik karton parçaları vardı. Onları da zımparayı ikiye katlayarak temizledim. Boyanabilir hale gelmesi için dokunduğunuzda üzerindeki o nemlilik hissinin kaybolmuş olması gerekiyor. Aksi takdirde boyayı kusar. Bütün işlemler bittikten bir iki gün sonra boyayabilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Aslında boyanmamış halini de çok beğendim. Bu taş görüntüsü de çok hoşuma gitti. Ama boyanınca nasıl olacak diye de merak ettim. O yüzden sardunya rengine boyadım. Kullandığım bu yeşil tonu çok açık bir renk ama nedense videoda daha koyu görünmüş. Tam rengini videonun sonundaki, e, fotoğraflardan anlayabilirsiniz. İç ve dış kısmını, e, katlar arasında en az altı saat bekleyerek iki kat boyadım. Bu rengin bu duruşunu çok sevdim. O yüzden herhangi bir eskitme işlemi falan yapmayacağım. Sadece metalik altın rengi boyayla biraz daha parlaklık vereceğim. Çok yoğun olmasını istemiyorum. O yüzden, e, süngere azar azar boyamdan alıp süpürür şekilde sadece çıkıntılı kısımlarını boyadım. Süngerimde kalan boyayla üst kısmını da boyadıktan sonra, e, verniklemeden önce bir gün daha beklettim. Saksı olarak kullanacağım için suya dayanıklı olması açısından Aquacool'un hibrit verniğini tercih ettim. Bu verniği üç saat arayla iki kat uyguladım. Hazırladığınız çalışmayı boyamadınız, e, olduğu gibi kullanmak istiyorsunuz ama saksı olarak kullanacaksınız. O zaman da yine, e, verniklemeniz gerekiyor. Tabii yapay çiçek kullanacağım derseniz verniklemenize gerek yok. Ben canlı çiçek koydum ama saksının altında kendine ait bir su haznesi vardı.
Bugün de sizlere basit ve kolay bulunabilir malzemelerle yapılabilecek çok güzel bir fikir gösterdim. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil işaretine tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.